30 cinsi. Seraya çok uyumlu bir çeşidimiz. Yani yapılması gereken artık. Normalde Süperyol'dan 15 gün daha erkenci. Bizim ovamıza çok katkısı olabilecek bir çeşit. Yani üretmek için elimizden geleni yapıyoruz işte. Ama emin olun bu sera ve bu Arra 30 çeşitleri ova bir kat daha değer katacağına eminim. 100 metre bir deleme alanımız var. Bir 10 dönüm daha hedefim var işte. Bu arazimde 10 ton falan üzüm bekleniyor. Mayıs 15 ile 30 arası. 15 ile 30 arası çok erken bir turfandayla aynı Mersin bölgesi, Erdemli bölgesi gibi Allah nasip ederse üzümümüzü göreceğiz. Ben istiyorum ki ovanın kızı olsun. Mersin bölgesinde gördüğüm seralardan örnek alarak Sarıgöl'de bu işe başvurdum. Çok değerli bir çeşit. Ova için çok değerli bir çeşit. Arra 30 çeşidi. Bu çeşitle eminim bir adım daha çiftçiliğimizi öne getirebileceğiz. Tarımda biraz daha farkındalığımız olacak. Avrupa standartlarında Avrupa ile yarışabileceğimiz bir çeşit. Müdürümden Allah razı olsun. Teknik destekler için her zaman yanımızda abim olmaktadır. Müdürüm ve diğer abilerimiz, ziraat mühendislerimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu bizim için çok önemli. Çünkü çiftçi olmazsa hayat olmaz. Çiftçi olmazsa kimse evine bir şeyler götüremez. Biz bunu en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Allah'ım inşallah bizi utandırmaz ve en iyi şekilde çoluğumuza çocuğumuza rızk götürürüz. Ve Sarıgöl'ümüze hayırlı olsun. Ve bölgemize, bütün Ege bölgesine hayırlı olsun.
Yetiştirme yok. Kısa kısa verdik. Çok ufak 50 santim yani. Öbürkünleri.